Arkadaşlar şu anda Serdar kardeşim çok güzel bir balık yakaladı. Onu çıkarmanın peşindeyiz. Ee, inşallah kaçırmadan dur bakalım.
Büyük ha.
Serdar'ım çok büyüğe benziyor. Ee, hadi yavaş yavaş Serdar.
Çok büyük canım.
Serdar'ım şu balık çok büyük. Ee, onu yorarak çıkaralım. Yoksa aman aman kurban olayım. Aman aman. Gel Serdar'ım gel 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 gel.
Abi çok zorluyor oltaya.
Serdar'ım yol yol onu biraz yoralım. Serdar'ım yoralım. Aman kurban olayım. Sal gitsin. Takıldı mı olta? Ha? Şeye yattı balık. Pusuya yattı herhalde. Pusuya yattı Serdar.
Ulan bir şey geliyor da ne geliyor?
Vallahi o kadar sıçradılar ki orada Serdar. O kadar sıçradı ki sonunda takıldı. Aha aha bu daha ölmemiş ulan. Bu daha ölmemiş, şuraya bak ya. Hadi bismillah, hadi bismillah. Hay maş, hay maşallah, hay maşallah. Hele bak, hele bak.
Balık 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 şuna büyük ha.
Abi dur. Nasıl edelim Serdar? Şey de var orada. Ağaç da var.
Ağaç bir şey değil ya.
Ağaç bir şey değil. Ağaç da var ama balık da bayağı büyük ya. Of maşallah, maşallah, maşallah. Serdar bu.
Aha geldi yanıma geldi.
Serdar herhalde bir dur bakayım nerede bir göreyim Serdar'ı. Serdar'ım. Ah maşallah Serdar'ım, dışarıya, dışarıya, dışarıya Serdar. Çok büyük. Maşallah. Bak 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 Baba Sultan bak. Baba Sultan onu ben onu taşıyamaz Serdar, elece dışarı. Serdar elece dışarı, aşağı yukarı dört kilo civarında kardeşim. Helal olsun sana. Helal olsun sana kardeşim be. Bak bak balığın balığın babası.